E, Geniz eti ameliyatları bir çocuk son bir yıl içerisinde dört veya daha üzerinde rinosinüzit atağı geçirmesi ki antibiyotiğe cevap vermeyen, tekrarlayan sinüzit atakları varsa, bu çocuk üç ay takip edildi, uykuda solunum problemi var, apneleri var, yine cerrahiye aday bir çocuktur. Bir diğer neden, yine çocuğu üç ay takip ettik. Orta kulakta kendiliğinden spontan çözülemeyen seröz otitis media dediğimiz tablonun varlığının olması. Çocuk diş hekimine gitti. Diş hekimi dişlerde kapanma defektinin olduğunu söyledi. O durumda artık bir geniz etinin büyüklüğü çocuğun yüz kemiklerini ya da ağzın kapanma sistemini etkiliyorsa bu çocuk da ameliyat için aday bir çocuktur. Diğer nedenler arasında örneğin e, sık geçirilen alt solunum yolu enfeksiyonları, kronik bronşitler. İyi bir alt solunum varlığı, iyi bir üst solunum yolunun varlığı ile ilişkilidir. Birbirlerinden bağımsız değildir.